Ve Antalya'mızda, e, Kumluca'mızda, Demre'de bir afet yaşandı. Burada da gördüğünüz gibi vatandaşlarımızın, köylülerimizin böylesi bir fırtına sonucu, hortum sonucu evlerinin çatısı dahil olmak üzere birçok e, zarar oldu. Bu anlamda biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bütün ekibimizle beraber burada tespitleri de yapıyoruz.
Öncelikle Antalya'mıza, Kumluca'ya, Demre'ye, diğer mahallelerimizde yaşayan çiftçilerimize, evlerinde zarar gören tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız da bizzat olayın olduğu mahalleleri tek tek geziyor. Zararların temin edilmesi konusunda azami gayreti çok hızlı biçimde yerine getirilecektir. Partimiz adına teşekkür ederim.
Hortum yaklaşık bin dekar bir alanı tahrip etmiş durumda. Tabii biz olayı hemen Büyükşehir Belediye'mize de bu konuyu e, Muhittin Başkanımıza bildirdik. Bütün ekiplerini anında olay yerine onlar da intikal etti.
Bütün ekiplerimiz Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı ve Daire Başkanı bütün ekipler burada yanınızda.
Böyle felakette de yanımıza gelip de ge- geceden bu yana o afetin hemen arkasından bu yana yardımcı olduğumuz için Allah razı olsun. Çok moral olarak çok büyük destek verdiniz.
Sağ olun. Ee, her yönden maddi manevi e, yardıma e, hazırız zaten.
Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.